Ha ha ha. Artık sevdiklerim bana ait. Sadece bana aitler. Başka hiç kimse de değiller. Anlıyor musunuz? Tamam. Sizi acaba buraya neden getirdim diye soruyorsunuzdur, değil mi? Ya iyi sen niye ki konuşuyorsun?
Merhaba.
Merhaba merhaba merhaba. <laughs>
Buraya gelmemin amacı nedir?
Bence sorgulamasan daha çok yaşarsın.
Tamam.
Bir şey demek istiyorum.
Dinliyorum.
Ben en son ölmüştüm. Burada ne işim var?
Ha, seni ben canlandırdım.
Teşekkür ederim.
Peki ben evde tam nefesimi vermek üzereydim.
Aslında sen de polis beyimizin yanında olduğu için.
Ah,
Abi sen iyi misin?
İyi değil.
Sandalye kötü, dur ben seni iyileştireyim şimdi.
Aa, teşekkürler.
İyileştim. Evet. Memnun oldum ben seninle. Ay.
Ben de seninle memnun oldum. Acaba bacağıma yapıştı.
Dur bırakayım. Aldım. Ay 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 ay, iyi misin, iyi misin? İyi misin? Ayağına bir şey oldu mu? Bir dakika. Kız sen bakma. Şöyle.
Çok korkuyorum ve iğrenç. Bismillahirrahmanirrahim.
Memnun oldum. Benim ismim Arda. Senin ismin ne?
Benim ismim Elif. Tanıştım memnun.
Ben neredeyim?
Klostrofobilik bir alana sizi hapsettim.
Ne?
Merak etme, o kadar da klostrofobilik değildir.
Doğru.
Yani Backroom'daki gibi bir yer gibi mi?
Evet.
Peki sen bizi kaçırdın gibi değil mi?
Evet.
O zaman niye biz şu an arkadaş gibi konuşuyoruz?
Aa evet, ben niye sizi karıştırdım?
Aa, evet niye sen?
Kaçırdım yani. O zaman videonun sonu.
Hadi ya.
Bir şey diyeceğim. Biz madem arkadaş olduk, o zaman ben sizi buradan çıkarayım.
He. Evet.
Arkadaşça etrafta dolaşalım.
Evet, la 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 yapalım değil mi ya?
Evet. Bu arada adım...
Evet. Aa, bacağımdan kan akıyor.
Ay iyi mi?
Dur, güçlerimi kullanacağım.
Gücün mü var?
Evet.
Senin gücün ne alaka?
Sırf Arda'yı hapse buraya koyabilmek için bir sürü büyü öğrendim.
Şimdi benim adım olmuyor.
Adın ne?
Adım
Peki benim cebimde böyle bir şey vardı.
benim adım Hira da.
Bu ne?
Benim cebimde böyle bir tane elektroşok silahı vardı.
Ben kaçayım, kaçayım, kaçayım.
Yok. Aa!
Aa!
Ben seni iyileştiririm, merak etme.
Bakın benim cebimde ne vardı?
Oo, ne güzel duruyor. Şunu kırayım.
Aa, evet. Bakın elinde ne var? İster misin?
Yok, gerek yok. O neydi?
İster misin de vereyim mi?
Oo, o nasıl bir şey ya?
Bir yapayım.
Ya.
Mermisi bitti. Yapmayayım bence. Atayım.
Yap yap. Ay.
Hey! Ne yaptın sen?
Ay ben bilmiyordum.
Çekil şuradan.
Aa!
İyi misin?
Aa!
İyiyim. İyiyim. Sadece biraz çarpıldım.
Hadi taşıyalım şu kızı.
Ya üstümüze oturdu.
Nasıl taşıyacağız?
Yok, ben yatayım, iyileşirim.
Benim elimde şöyle bir şey var.
Ay.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay dur vuramadım neyse.
Bence sadece bana vurmalısın onunla.
Evet. Ay. Oh.
Oh.
Ay.
Ay.
İyi misin?
İyiyim.
Şey, bir daha doğru.
Teşekkürler.
Ay.
Ne yapıyorsun ya?
Ay, ne yapıyorsun?
<laughs> Aa!
Aa.
Ay kız, ne yapıyorsun? Tövbe tövbe.
Amuda kalktım.
Kaldırdım seni.
Oley.
Neyse, yatmayı sevdin herhalde.
En iyi
Arkadaş.
Görüşürüz.
Bye. Bye.